Blue Bloopies, blue blue bloopies, Bloopies. Geliyor fairies, Bloopies. Deniz kızları için deniz güvenli olmalı. Sihirli dünyaları bulmalı ve Tentaclus durdurulmalı. Bloopies, Blue Bloopies.
Macera başlıyor.
Akik Denizinin Sırları.
Tentaclus aydınlığın incisini kırdı. Denge bozuldu. Şimdi shellies gün boyunca uyuyor. Denizlerde ana incileri arıyoruz. Yakut zümrüt kaldı 3 tane. Nasıl olacak? Aa, hayır olmuyor.
Kendi tarzını bulman gerek. Bloopies, Fairies, yeni bir görevimiz var. Akik incisini bulmak için Akik Denizi'ne gitmeliyiz.
Orası ıssız ve akıntılı bir deniz. Bilhassa şimdi.
Aydınlığın incisi ve karanlığın incisi olmadan her şey çok karışık.
Aurora ile ben burada kalıp shellies ve incileri koruyacağız. Başka gönüllü olan?
Ben Shellies'le kalacağım.
Ben de incilerle.
Ben de onlarla kalacağım.
Bol şans dostlarım.
<laughs> Harika. Beni inciye götürün. <laughs>
Burası çok büyük. İnci nerede olabilir?
Işık hüzmesi göremiyorum.
Acaba birine mi sorsak?
İyi de kime? Burada kimse yok ki.
İçimden bir ses birinin bizi izlediğini söylüyor.
Tentaclus olabilir mi?
Aa, biri bizi mi izliyor? Yoksa bu bir hayal mi? Ah, kafiyeli değil.
Neler oluyor?
Umarım Tentaclus değildir. Lütfen Tentaclus olmasın. Vahşi Vantava tozları. Siper alın.
Ha? Aa, seni anlamıyoruz.
Aa, benim bir fikrim var. Merhaba canım, nasılsın? Kaybolduk ve Akik incisini arıyoruz. Ah, efsaneye göre Akik incisinin çölün sonunda olduğunu söylüyor. Hiç kimsenin gitmediği bir yerde. En güçlülerin bile. <gasps> Çölü aşarsak Akik incisinin ışığını göreceğiz. Ah, söyle. Teşekkürler dostum. Bloopies, birbirimizden ayrılmamalıyız. İnciyi ancak birlikte bulabiliriz. Bulacağız.
Çok sıcak. Kar tanesi kostümüm eriyor.
Ah, şu beyaz şey de ne? Bence o bir gölge. Ah, kafiyenin zamanı mıydı?
Bu inci. Öyle olmalı. Audrey, bizi oraya ışınla.
Yapamam. Oraya hiç gitmedim.
Öyleyse gidelim. Kaybedecek vakit yok.
Onlar benim.
Merak etme Margot.
<laughs>
Başka bir yolunu bulacağız. Olamaz. Dikkat edin çabuk.
Bu kayalar nereden geliyor?
<laughs> Pekala, hadi gidin ve incimi bulun. Ben bir dahiyim. <laughs> Biraz yavaş.
İşte böyle. Beni akik incisine götürün şimdi. <laughs> Oh, oh. Ah, oh.
Hadi daha hızlı.
O ışığı görmek gerek. Tabii dinlenerek. Şarkı bile söyleyemiyorum.
Ne olursa olsun yavru mantanın dediğini unutma. Bir arada olmalıyız. Gidelim.
Bakın, varmak üzereyiz.
Peki şimdi ne yapacağız?
Hey Lin, nereye gidiyorsun?
Dikkat et Audrey.
Ne? Olamaz.
Seni tuttum. Ben de. Ben de. Ben de.
Ah, teşekkür ederim. Zincir oluşturalım. Öbür tarafa ulaşmak üzereyim.
Layla! Layla!
Akik incisi parlıyor.
Ah, hayır, duygu lazım. Ne oldu? Çok mu kötüyüm? Olamaz. Layla gel buraya. Ah, tuttum seni.
Dayanın. Çok az kaldı. Varmak üzereyiz.
Hadi, hadi.
Başardık. Mantavatozu haklıymış. Bir arada olmalıymışız.
Bakın Bloopies, ışık. Gidelim.
Plan bu değildi. Ha? Siz neye bakıyorsunuz öyle?
Ah, İnci.
Oradaki bitkiler zehirli olabilir mi?
Bana bırakın.
Vay canına.
Akik incisini birlikte bulduk. Daima bir arada olmalıydık. Vay canına, ne maceraydı.
Bayıldım.
Kendi tarzını buldun. 3 inciyi bulduk. Şeliz'i uyandırmak için 2 tane kaldı.
Gitmeliyiz. Diğer inciyi yarın ararız. Ve başka maceralar yaşarız. Görüşürüz.
Tentakulus'u görmedin mi? Hayır. Çok tuhaf. Ne planlıyor acaba?
Nereye gitti bunlar? Aa, aa, imdat!